Canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma. Canan diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yelden geçerek Ravzana geldim.
Özlemeye başladım ben, daha ondan ayrılmadan. Doyamadım kokusuna, onu tam koklayamadan. Doyamadım kokusuna, onu tam koklayamadan. Dayanır mı, dayanır mı, buna can dayanır mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Bülbül güle aşık oldu, kıskanmamak elde mi ki? Benim gülüm Muhammed'dir, aşk olmamak elde mi ki? Benim gülüm Muhammed'dir, aşk olmamak elde mi ki? Dayanır mı, dayanır mı, buna can dayanır mı? Sevgin ile doldu Kalbim ondan ayrı atar mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali kardeştir. O güzelim kardeşliği kıskanmamak elde mi ki? O güzelim kardeşliği kıskanmamak elde mi ki? Dayanır mı, dayanır mı? Buna can dayanır mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Doldu bu gözlerim doldu, dolmaması elde mi ki? Senin için ağlıyorum, ağlamamak elde mi ki? Senin için ağlıyorum, ağlamamak elde mi ki? Dayanır mı, dayanır mı? Buna can dayanır mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Dayanır mı, dayanır mı? Buna can dayanır mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı? Sevgin ile doldu kalbim, ondan ayrı atar mı?
Devletimizin, milletimizin bekası için, ordularımızın muzafferiyeti için, hayırlar fethi, şerler defi için, hayırlar fethi, şerler defi için, hayırlar fethi, şerler defi için. Ya Rabbi, bu binamızın yapımında böyle eserlere katkıda bulunanların, ölmüşlerinin, buraya gelenlerin, iştirak edenlerin, edemeyip gönlü burada olanların, geçmişlerinin ve hayattakilerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu güzel bayram günümüzde bu mübarek binamızın açılışında bu emeği olan maddi, manevi ve buraya iştirak etmiş bütün kardeşlerimizin geçmiş günahları için hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senin rızan için, bütün insanlık için ya Rabbi, huzur ve selameti için ya Rabbi, dualarımızın kabulü için ya Rabbi, Allah rızası için El Fatiha. Tekrardan hepinizden Allah razı olsun. Rabbim bu binadan yetişecek gönüllü insanların yetişmesine yardımcımız olsun inşallah. Mesele sadece bina yapmakta değil, yapılmış binalarla, dünyada arda bırakacağımız eserle iftihar etmek değil, o eserlerin, o binaların içinden yetişeceği insanlarla iftihar etmektedir. Rabbim hepimize yardımcı olsun, kolay gelsin inşallah. Kurdanemizi kesiyoruz. Hayırlara vesile olması dileğiyle bütün misafirlerimize de teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.